Geldik matematik cebirsel ifadeler bir kazanım kavrama testi on yediye. beş n eksi iki cebirsel ifadesi için n yirmi için değeri kaçtır demiş. beş çarpı n demek beş n. N yerine yirmi yazarsak şu nokta yerine çarpı yazalım. beş çarpı yirmi eksi iki. beş çarpı yirmi. yirmi çarpı beş. beş kere iki on. sıfır yuvarlak için aldık. Yanına sıfır attık yüz. yüzden iki çıktı. doksan sekiz geldi. Ahmet x tane bilyesi vardır. Tarık'ın bilye sayısı Ahmet'in bilye sayısının iki katından yedi eksiktir. Ahmet'in bilye sayısının iki katından yedi eksik. Tarık'ın bilye sayısı. Ahmet'in bilye sayısı x. Önce iki kat demiş. iki çarpı x iki x eksi yedi. B şıkkı dedik, geçtik. Geldik ikinci soruya. Aşağıdaki verilen hangisinde verilen cebirsel ifadeler benzer terimler değildir? X, Y'li vermiş, X, Y'li vermiş, benzer terim. A'lı vermiş, A'lı vermiş, benzer terim. X'li vermiş, X'li vermiş, benzer terim. yedili vermiş, yedili vermiş, benzer terim. Hayır. Y'li vermiş, hiçbir şey vermemiş, benzer terim değil. Katsayısıydı. üç A'nın önündeki sayı katsayı, terim değil. Terim A kısmı. E hiçbir şey yoksa hocam yani yedi neydi? Sabit terim. Geçtik. Termometre X dereceyi gösterirken sıcaklık sekiz derece azalırsa termometrenin göstereceği sıcaklığı ifade eden cebirsel ifade aşağıda hangisidir demiş. X dereceydi, sekiz azaldı yani eksi sekiz. X eksi sekiz dereceyi gösteriyormuş dedik. Geldik sıradaki soruya. Cebirsel ifadesini x yerine dokuz yazarsak üç çarpı dokuz artı beş bölü sekiz. üç kere dokuz yirmi yedi artı beşten otuz iki bölü sekiz dört geldi. otuz ikiyi sekize böleceğiz. Zeki'nin on bilyesi vardır. Annesi elindeki K tane bilyeyi Zeki ile kardeşini eşit paylaştırıyor demiş. Zeki'nin toplam bilye sayısını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? on tane bilyesi varmış. Annesi elindeki K tane bilyeyi Zeki ile kardeşine eşit olarak paylaştırıyor. K tane bilye iki kişi, Zeki ve kardeşi iki kişi olduğu için her birine K bölü iki tane olarak bölüşecek. Çünkü ikiye böleceğiz iki kişi olduğu için. Zeki'ye K bölü iki tane düşecek. Başta da on bilyesi vardı. Artı on. K bölü iki artı on Zeki'nin toplam bilyesini gösterir dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki soruya. yedinci soruda diyor ki cebirsel ifadenin sabit terimi kaçtır? Sabit terim e, yanında bir bilinmeyen olmayacak. Burada eksi y var olmaz. Burada eksi var olmaz. Burada y var olmaz. Geriye ne kaldı? Eksi bir.
Kenar uzunluğu iki santim ve kenar uzunluğu y santim olan kareler verilmiştir. İki karenin çevre uzunlukları toplamı santimetre cinsinden gösteren cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. X santimse burada da var, burada da, burada da. Toplam kenar uzunluğu dört x. Y, Y, Y. Toplam kenar uzunluğu dört y. dört x artı dört y'dir dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki soruya. Vedat'ın x lirası, Hakan'ın ise otuz lirası vardır. Vedat parasının iki bölü üçünü, Hakan ise bir bölü üçünü harcıyor. Vedat ve Hakan harcadıkları toplam parayı lira cinsinden ifade eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? X'in iki bölü üçünü harcamış. Çarpı iki bölü üç diyeceğiz. X bölü bir. Çarparsak x üstteki ile üstteki çarpılır. iki x. Alttaki ile alttaki çarpılır. üç çarpı birden üç. Hakan'ın, Vedat'ın kalan parası bu. Geldik Hakan'ınkine, otuz lirası varmış. otuz çarpı bir bölü üç. otuz bölü bir bu da. Yukarıdaki ile yukarıdaki otuz. Aşağıdaki ile aşağıdaki üç. otuz üçe böldük on. Hakan'ın da on lirası varmış. Verilen ifade yani iki x bölü üç artı on. E böyle yok hocam. O zaman bu ifadeyi paydayı eşitleyelim. iki x bölü üç artı on bölü bir. Bunun paydasını üç ile bununkini de bir ile genişlettik. Eşittir. iki x bölü üç artı otuz bölü üç. Bu da eşittir iki x artı otuz bölü üç geldi. Hangisinin cebirsel ifadesi üç çarpı x artı ikidir? Bir sayının önce iki fazlasını almış bakın. iki katı değil. Bir kere üç katı olacak zaten ama önce üç katını demeyeceğiz. İlk parantezin içinden gideriz. X önce ne yapmış? Bir şey eklemiş. Yani iki fazlası. Sonra ne yapmış? Çarpmış. üç katı. Yani D şıkkı dedik. Bu soruyu da geçtik. Pelin'in yaşı Ömer'in yaşının iki katı, Sevgi'nin yaşının dört eksidir demiş. Ömer'in yaşı en küçük olduğu için Ömer'inkini x diyelim. Ömer'inkini A demiş zaten soruda. Ömer A ise Pelin iki katı olduğu için iki A. Sevgi'ninkine geçtik. Sevgi'nin yaşının dört eksidir. Sevgi'nin yaşının dört eksi ise Pelin'in yaşı. Sevgi Pelin'den dört yaş büyüktür. Yani iki A artı dört diyeceğiz Sevgi'nin yaşına. dört eksi diye gidip iki A eksi dördü işaretlemeyeceğiz. Sevginin yaşının dört eksiymiş Pelin'in yaşı. Sevginin yaşı. Bunu şöyle de yapabiliriz. Sevginin yaşı x olsun. X Sevginin yaşının dört eksi yani x eksi dört Pelin'in yaşına eşitmiş. Neye? iki A'ya. X eşittir. İki tarafa da dört ekleriz. Buradaki eksi dört gider. iki A artı dörde eşitmiş dedik. C şıkkı. Geldik son sorumuza. En fazla iki yüz kilo yük taşıyabilen bir asansör kütlesi x artı kırk kilo olan koli konulmuştur. Bu asansöre en fazla kaç kilogram daha yük konulabilir diyor. iki yüz kilodan x artı kırkı çıkaracağız. Eksi x artı kırk.
iki yüz eksi dağıldı. Eksi x eksi kırk. iki yüzden kırk çıktı. yüz altmış eksi x kilo daha taşıyabilir en fazla dedik. Evet gençler. on yedinci kazanım kavrama testi buraya kadardı cebirsel ifadeler bir altıncı sınıflar için. Görüşmek üzere çocuklar. Umarım anlamışsınızdır. Faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.